Bunların efendim, kafaları urla dolu. Ur. Ur mu derler? Ha? Ur var diyor başın içinde. Hem zehirli ur. Zehirli ur ki gebertecek cinsinden o ayıları. Allah durduğu yerde kimsenin kafasına ur vermez. Sıhhat vermesi, afiyet vermesi Cenab-ı Hakk'ındır. Onu alması da O'nundur. Onun için şimdi bu canavarlığa talim eden T V'ler, filmler, C D'ler, kefini unutmuş sidikler diyeceğine C D diyor şimdi. C D, ne C D'yi be? Bak ne C D'yi be dediğinde bizim Türkçenin asıl yerinde geliyor. Nasıl Osman? Anlayın be? C D, ha, C D anladık. C D bilmem nesi, daha başka türlüleri şeyin içinde. Hepsi neyi talim ediyor bu insanlara? Canavarlığı. E sen nasıl durduracaksın be bu terorist dediği canavarlığı? Nasıl durduracaksın? Suyu baştan kesmeden aşağıda durur mu be su? Sen ne indirdin edep ya huyu oradan? İçtimai bünyemizi berbat ettiler seksen senedir. Ha? Nasıl sen baş edeceksin? Edemezsin. Onun için baştakilerin başının içerisinde hesapsız irili ufaklı urlar var. Hepsi de zehirli cinsindendir. Baş ağrıları bitmez, tükenmez. Ne bilardo oynasa, ne futbol denilen başka bela oynasa, ne yüzse, ne koştursa, ne ata binse, ense, bu şey gitmez başlarına. Allah başımızdan uzak etsin. Ne zahirisini ne manevisini bırakmasın başımızdan. Ha. Durduğu yerde Cenab-ı Allah bu insanlara bir şey musallat etmez. İnsan en kıymetli mahluktur. Ona göre Cenab-ı Allah insanoğluna en şerefli, en güzel hayatın nizamını göndermiş. Üstüne etmiş bunlar. Haşa minel huzur. Ne olacak halleri? Günden güne daha beter olacak.
Söyleyemezsin, söylersin. Söylemezsen Allah'ın divanında sen de onlardan yazılırsın. Allahümme enne hâzâ münker ve la arda bihi ya Rabbi. Bunlar hep münker, senin razı olmadığındır. Biz razı değiliz. Bizi onlardan uzak eyle. Ahir zamanda ahir zamanda bu olacak canavarlıkların hepsini Efendimiz bildirdiği vakitinde Harun Efendi ki bütün insanlar buna bulaşmayan çok az kalacak. Yalnız edep gözetenler, onlara ayrı bir sınıf var diyor Cenab-ı Peygamber. On, ne yapan Celal, dinle yoksa uyum. Dikkat, dikkat et bu meseleye. Bir tayfa olacak o zamanda da efendim, onlar bulutların üzerinde duran millet gibi olacak diyor. Bu tayfanın çektiklerini onlar çekmez. Sıkıntılarını görmez. Efendim, ıstıraplarını hiç duymaz. Bunların makamları gökyüzüne doğrudur. Millet birbirini yer ezerken bunlar huzur içerisinde Mevlalarının edebini gözetip hizmette duran bir tayfa olacaktır diyor. Ama onun esasında umumu hepsi zibil kabilinden gidecek. Ezilecekler. Madem ki be, e, e, buğday değirmeninin oluğuna düştü, oradaki değirmen taşları ezecek onları. Sen sen ol, o buğday akan deliğe girme. Girdin ezileceksin. Hiç şakası yok. Ben şu yanıldın, bitti. Yanılmadan duracaksın. Gökyüzünün emrini tutan yanılmaz. Tutmaya hepsi yanlış yoldadır. Yanlış yol dediğimiz değirmenin şeyine akıyor. Kimdir o edepsiz? Ha, bizim şeylerdendir. Avrupalılardandır. Onlar edebi kaybettikleri için oluğun içine düştüler. Değirmenin taşları bekliyor, onlar da un yapacak, savuracaktır.